Karanlıkların içinden gelen gizemli bir selamla hepinize merhaba. Bugün sizleri tarihin derinliklerinde saklı kalmış korku, gerilim ve gizem dolu olayların izini sürmeye davet ediyorum. Her anı tüyler ürperten bu yolculukta, bilinmeyenin gölgesinde kaybolmaya hazır olun. Şimdi gerçekle hayal arasındaki ince çizgide yürümeye başlıyoruz. Tarihin karanlık köşelerinde saklanan ve insanlığın hafızasında derin izler bırakan beş efsanevi olay, bugün hala gizemini koruyor. Bu olaylar, yaşandıkları dönemin korku ve gerilim dolu atmosferini yansıtıyor. Kimi zaman bir geminin kaybolan mürettebatı, kimi zaman açıklanamayan ölümler ya da doğaüstü güçlerin etkisiyle şekillenen hikayeler, insanları hem ürkütmüş hem de meraklandırmıştır. Her biri kendi döneminin ve mekanının sırlarını barındırıyor. Bu olayların ardındaki gerçekleri keşfetmek, insanlığın bilinmeyenle yüzleşme cesaretini gözler önüne seriyor. Gizemli olayların seçilmesinin temel nedeni, insanlarda merak ve keşfetme duygusunu harekete geçirmesidir. Bu tür olaylar, bilinmezlik ve açıklanamayan unsurlar içerdiği için insanların hayal gücünü ve korkularını tetikler. Özellikle korku ve gerilim temalı hikayeler, izleyicilerin adrenalin seviyesini yükseltirken, aynı zamanda bilinçaltındaki endişeleri de gün yüzüne çıkarır. Bu olaylar, insan psikolojisinde hem bir çekim gücü yaratır hem de güven duygusunu sorgulatır. Sonuç olarak gizemli olaylar, insan ruhunun derinliklerinde unutulmaz izler bırakır ve çoğu zaman gerçekle hayal arasındaki ince çizgiyi sorgulamamıza neden olur. Dünya tarihinin en gizemli olayları, farklı coğrafyalarda ve dönemlerde yaşanarak insanlığın kolektif hafızasında derin izler bırakmıştır. Örneğin, bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş bulunan Mary Celeste gemisi, Amerika'nın denizcilik tarihinde hala çözülemeyen bir sır olarak yer alır. bin dokuz yüz elli dokuzda Rusya'nın Ural Dağları'ndaki Dyatlov Geçidi faciası ise Sovyet dönemi araştırmalarını ve komplo teorilerini tetiklemiştir. bin dokuz yüz yetmiş yedide İngiltere'nin Enfield kasabasında yaşanan Poltergeist vakası, modern şehir hayatında bile açıklanamayan doğaüstü olayların varlığını gündeme getirmiştir. Her bir olay, geçtiği ülkenin kültürel ve tarihsel dokusuyla iç içe geçmiş, korku ve merak duygularını evrensel boyuta taşımıştır. Mary Celeste, bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulunan bir Amerikan ticaret gemisidir. Gemideki yiyecekler sofrada bırakılmış, eşyalar ise düzenli bir şekilde yerinde duruyordu. Ancak geminin mürettebatı hiçbir iz bırakmadan kaybolmuştu. Günlük kayıtları incelendiğinde son anların tamamen olağan olduğu görülüyor. Bu gizemli olay, denizcilik tarihinin en büyük sırlarından biri olarak kabul ediliyor.
Mürettebatın nereye ve neden kaybolduğu ise aradan geçen yüz elli yıla rağmen hala açıklanamadı. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Atlantik Okyanusu'nun ortasında Mary Celeste adlı Amerikan ticaret gemisi terk edilmiş halde bulundu. Gemiye ulaşıldığında yiyecekler sofrada bırakılmış, eşyalar yerli yerindeydi ve herhangi bir mücadele izine rastlanmamıştı. Mürettebat ise gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Gemi günlüğündeki son kayıtlar tamamen normaldi ve hiçbir tehlike belirtisi yoktu. Aradan geçen yüz elli yıla rağmen mürettebatın nereye ve neden kaybolduğu hala bilinmiyor. Bu olay, denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Mary Celeste adlı Amerikan ticaret gemisi bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulunduğunda içerideki manzara oldukça şaşırtıcıydı. Sofradaki yiyecekler yerli yerinde duruyor, eşyalarsa düzenli bir şekilde bırakılmıştı. Gemide herhangi bir mücadele ya da panik izine rastlanmamıştı. Fakat mürettebatın tamamı gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Son günlüğe bakıldığında her şeyin normal seyrettiği görülüyordu. Bu tuhaf olay, denizcilik tarihinde hala çözülemeyen en büyük gizemlerden biri olarak kabul ediliyor. Mary Celeste'nin günlüğüne yansıyan son kayıtlar, gemide her şeyin olağan seyrinde ilerlediğini gösteriyordu. Mürettebatın son notları, herhangi bir tehlike ya da olağan dışı bir durumdan bahsetmiyordu. Araştırmacılar gemiye ulaştıklarında yiyeceklerin sofrada bırakıldığını, eşyaların ise düzenli bir şekilde yerinde olduğunu tespit etti. Gemide herhangi bir mücadele ya da panik izine rastlanmadı. Tüm bu bulgular mürettebatın aniden ve açıklanamayan bir şekilde ortadan kaybolduğunu ortaya koydu. Olayın gizemi yıllar geçmesine rağmen hala çözülemedi. Mary Celeste olayı, denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kabul edilir. Gemi, Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulunmuş ve mürettebatın nereye kaybolduğu hiçbir zaman kesin olarak açıklanamamıştır. Bazı teoriler arasında korsan saldırısı, zehirli gaz sızıntısı, ani fırtına veya deniz canavarları gibi olağanüstü nedenler öne sürülmüştür. Ancak gemideki eşyaların düzenli olması ve yiyeceklerin sofrada bırakılması, mürettebatın aceleyle değil, bilinçli bir şekilde ayrıldığını düşündürmektedir. Günlük kayıtlarında ise herhangi bir olağan dışı durum yer almamaktadır. Tüm bu detaylar, olayın çözülemeyen yönlerini daha da derinleştirirken, Mary Celeste'nin sırrı hala merak uyandırmaya devam ediyor. Şimdi sıradaki gizemli olaya, Dyatlov Geçidi faciasına geçiyoruz. Olay, Rusya'nın soğuk ve zorlu doğasıyla bilinen Ural Dağları'nda yaşandı. Bu dağlar, hem doğal güzellikleri hem de tehlikeli koşullarıyla ünlüdür. bin dokuz yüz elli dokuz yılında burada dokuz deneyimli dağcı, açıklanamayan bir şekilde hayatını kaybetti.
Ural Dağları'nın sert iklimi ve izole yapısı, olayın gizemini daha da derinleştiriyor. Şimdi bu esrarengiz facianın detaylarına birlikte göz atalım. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Rusya'nın Ural Dağları'nda dokuz deneyimli dağcı esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Dağcıların çadırı içeriden yırtılmış ve bazı cesetlerde şiddetli darp izleri tespit edilmişti. Olay yerinde yüksek radyasyon seviyeleri ölçüldü ve bazı dağcılar yarı giyinik halde karların içinde bulundu. Gözleri veya dilleri olmayan cesetler rapor edildi. Tüm bu bulgular Dyatlov Geçidi faciasının ardındaki gizemi daha da derinleştirdi ve olay hala çözülemeyen bir sır olarak tarihe geçti. Dyatlov Geçidi faciasında bulunan cesetler, olayın gizemini daha da derinleştiriyor. Bazı dağcıların vücutlarında ciddi darp izleri tespit edilmiş, kemiklerinde kırıklar ve iç organlarında hasarlar olduğu belirlenmişti. Ayrıca birkaç cesette alışılmadık şekilde yüksek radyasyon seviyeleri ölçüldü. Dağcıların çoğu dondurucu soğukta yarı giyinik halde ve çadırlarından uzakta bulundu. Bu durum onların panik içinde ve aceleyle çadırı terk ettiklerini düşündürüyor. Tüm bu olağanüstü bulgular olayın ardındaki gerçeği hala bilinmez kılıyor. Dyatlov Geçidi faciası, tarihin en gizemli ve korkutucu olaylarından biri olarak hafızalara kazındı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ural Dağları'nda dokuz deneyimli dağcının hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan bu olayda, çadırlarının içeriden yırtılmış olması ve bazı cesetlerin gözlerinin ve dillerinin olmaması olayın üzerindeki gizemi daha da derinleştirdi. Cesetlerde tespit edilen yüksek radyasyon seviyeleri ve şiddetli darp izleri, akıllarda pek çok soru işareti bıraktı. Olayın açıklaması için çığ, askeri testler ve hatta U F O'lar gibi pek çok teori öne sürüldü. Ancak aradan geçen onca yıla rağmen Dyatlov Geçidi'nde neler yaşandığı hala çözülebilmiş değil. Dyatlov Geçidi faciası, yıllardır çözülemeyen gizemiyle araştırmacıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Olayın ardından öne sürülen ilk açıklamalardan biri, grubun bir çığ nedeniyle paniğe kapılıp çadırlarını terk etmiş olabileceğiydi. Ancak cesetlerdeki olağan dışı yaralanmalar ve yüksek radyasyon seviyeleri bu teoriyi zayıflatıyor. Bazı araştırmacılar bölgede gizli askeri testlerin yapılmış olabileceğini öne sürdü. Fakat bu iddiaları destekleyecek kesin kanıtlar bulunamadı. Hatta bazıları olayın açıklanamaz doğası nedeniyle U F O veya başka dünya dışı varlıkların müdahalesini gündeme getirdi. Tüm bu teorilere rağmen Dyatlov geçidinde neler yaşandığı hala gizemini koruyor. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı, denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak hala çözülememiş durumda.
Gemi, Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulunmuş, tüm eşyalar yerli yerinde olmasına rağmen mürettebattan hiçbir iz kalmamıştı. Olayın üzerinden yüz elli yıl geçmesine rağmen ne yaşandığına dair kesin bir açıklama getirilemedi. Bu bilinmezlik, olayın etrafında yoğun bir korku ve tedirginlik atmosferi yaratmaya devam ediyor. Her yeni teori gizemi daha da derinleştiriyor ve Mary Celeste'nin laneti denizciler arasında hala anlatılıyor. İngiltere'nin kuzeydoğusunda yer alan Enfield kasabası, Londra'ya oldukça yakın konumuyla bilinir. Tipik bir İngiliz banliyösü olan Enfield, sakin sokakları ve mütevazı evleriyle dikkat çeker. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda burada yaşanan olağanüstü olaylar kasabanın adını tüm dünyaya duyurmuştur. O dönemde Hodgson ailesinin yaşadığı ev, kısa sürede paranormal araştırmacıların ve gazetecilerin ilgisini çekmiştir. Enfield, sıradan yaşamın içinde aniden ortaya çıkan gizemli olaylarla İngiltere'nin en çok konuşulan kasabalarından biri haline gelmiştir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'nin Enfield kasabasında, Hodgson ailesi evlerinde açıklanamayan paranormal olaylarla karşılaştı. Mobilyalar kendi kendine hareket ediyor, kapılar aniden çarpıyor ve çocuklar garip sesler duyuyordu. Bu olaylara komşular ve gazeteciler de tanık oldu. Böylece olay kısa sürede ülke çapında ilgi uyandırdı. Paranormal araştırmacılar evi incelemeye geldi. Fakat yaşananların kesin bir açıklaması bulunamadı. Enfield Poltergeist olarak bilinen bu gizemli olay, korku filmlerine ilham kaynağı oldu ve hala tartışılmaya devam ediyor. Enfield kasabasındaki Hodgson ailesinin evinde yaşananlar sıradan bir gecenin huzurunu tamamen bozdu. Mobilyalar kendi kendine yer değiştirmeye başladı. Kapılar aniden ve şiddetle çarpıyordu. Çocuklar ise açıklanamayan, ürkütücü sesler duyduklarını söylüyordu. Bu olaylar sadece aileyi değil, komşuları ve bölgedeki gazetecileri de şaşkına çevirdi. Paranormal araştırmacılar tarafından incelenen bu gizemli olaylar kesin bir açıklamaya kavuşamadı ve hala tartışılmaya devam ediyor. Enfield Poltergeist olayı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'nin Enfield kasabasında Hodgson ailesinin evinde yaşandı. Evdeki mobilyaların kendiliğinden hareket etmesi, kapıların aniden çarpması ve çocukların duyduğu garip sesler sadece aileyi değil, komşuları ve gazetecileri de etkiledi. Bu tanıkların varlığı olayın ciddiyetini ve gizemini daha da arttırdı. Paranormal araştırmacılar tarafından incelenen olay, bilimsel olarak açıklanamayan birçok detay barındırıyordu. Yaşananlar, korku ve gerilim türünde filmlere ilham kaynağı oldu ve hala tartışılmaya devam ediyor. Enfield Poltergeist olayı, paranormal araştırmacıların yoğun ilgisini çekmiş ve detaylı şekilde incelenmiştir. Araştırmacılar, evde yaşanan açıklanamayan hareketleri ve sesleri belgelemeye çalışmış, ancak kesin bir sonuca ulaşamamışlardır.
Bu gizemli olay, yalnızca İngiltere'de değil, tüm dünyada büyük yankı uyandırmış ve korku filmlerine ilham kaynağı olmuştur. Olayın ardındaki gerçekler hala bilinmezliğini korurken, Enfield Poltergeist vakası paranormal dünyaya dair merak ve korkuyu artırmaya devam etmektedir. Enfield Poltergeist olayı, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'nin Enfield kasabasında yaşanan ve açıklanamayan birçok yönüyle dikkat çeken bir paranormal vakadır. Olay sırasında evde meydana gelen mobilya hareketleri, kapıların kendi kendine çarpması ve çocukların duyduğu garip sesler hem komşular hem de gazeteciler tarafından gözlemlenmiştir. Paranormal araştırmacılar tarafından incelenen bu olay, bilimsel olarak net bir şekilde açıklanamamıştır. Toplumda ise büyük bir korku ve merak uyandırmış, medyada geniş yer bulmuş ve korku filmlerine ilham kaynağı olmuştur. Enfield Poltergeist hala çözülmemiş gizemiyle toplumsal hafızada yerini korumaktadır. Dyatlov Geçidi faciasının bu bölümde tekrar ele alınmasının nedeni, olayın karmaşıklığı ve hala çözülememiş sırlarının farklı bakış açılarıyla incelenmesidir. Her yeni araştırma, dağcıların ölümüne dair farklı teoriler ortaya koyuyor. Kimileri doğal afetleri, kimileri ise insan eliyle gerçekleşen gizli askeri deneyleri öne sürüyor. Bazı uzmanlar, psikolojik faktörlerin veya aşırı hava koşullarının etkili olabileceğini savunuyor. Olayın tekrar gündeme gelmesi hem bilimsel hem de paranormal açıklamaların tartışılmasına olanak tanıyor. Böylece Dyatlov Geçidi faciası, gizemini koruyarak korku ve merak duygularını canlı tutmaya devam ediyor. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı, yıllardır çeşitli teorilerle yeniden ele alınıyor. Kimileri deniz korsanlarının saldırısına uğradıklarını öne sürerken, bazı araştırmacılar gemide zehirli gaz sızıntısı veya ani bir fırtına nedeniyle mürettebatın paniğe kapılmış olabileceğini iddia ediyor. Son yıllarda yapılan incelemelerde gemideki teknik donanım ve günlük kayıtlar üzerinde yeni bulgular elde edildi. Bu bulgular, olayın doğal bir felaket mi yoksa insan kaynaklı bir gizem mi olduğuna dair tartışmaları yeniden alevlendirdi. Her yeni teori, Mary Celeste'nin sırlarını biraz daha derinleştiriyor ve tarihin en büyük denizcilik gizemlerinden biri olarak varlığını sürdürüyor. Enfield Poltergeist olayı, İngiltere'nin Enfield kasabasında yaşanan sıra dışı olaylarla toplumsal hafızada derin bir iz bırakmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hodgson ailesinin evinde başlayan bu paranormal olaylar yalnızca aileyi değil, komşuları ve medya mensuplarını da etkisi altına almıştır.
Mobilyaların kendi kendine hareket etmesi, kapıların aniden çarpması ve çocukların duyduğu garip sesler toplumda korku ve merak uyandırmıştır. Olay, yıllar boyunca paranormal araştırmacıların ilgi odağı olmuş, kesin bir açıklama getirilememiştir. Bugün bile Enfield Poltergeist, korku filmlerine ve popüler kültüre ilham vermeye devam ediyor. Toplumsal hafızada bir şehir efsanesi olarak yerini koruyan bu olay, paranormal fenomenlerin gerçekliği üzerine tartışmaları canlı tutmaktadır. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı ve Enfield Poltergeist olayı, yalnızca tarihin en gizemli vakaları arasında yer almakla kalmadı. Aynı zamanda korku ve gerilim türündeki yapımlara da ilham verdi. Bu olayların bilinmezliği ve açıklanamayan detayları, sinema ve televizyon dünyasında unutulmaz hikayelerin temelini oluşturdu. Özellikle Enfield Poltergeist vakası, paranormal araştırmacıların ilgisini çekerek birçok korku filmine ve diziye konu oldu. Mary Celeste ise denizcilik efsanelerinin yanı sıra kaybolan bir ekibin ardındaki sır perdesiyle izleyicilerin hayal gücünü tetikledi. Her iki olay da insanlığın bilinmeyene duyduğu korkuyu ve merakı derinleştirerek popüler kültürde kalıcı bir etki bıraktı. Dünya tarihinin en gizemli beş olayı, farklı zamanlarda ve coğrafyalarda yaşansa da ortak bir noktada buluşuyor. Açıklanamayan korku ve merak duygusu. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı, Dyatlov Geçidi faciası ve Enfield Poltergeist gibi olaylar, insan aklının sınırlarını zorlayan sorular bırakıyor. Her birinin ardında çözülemeyen sırlar ve bilimsel açıklamaların ötesine geçen iddialar yatıyor. Bu olaylar toplumlarda hem endişe hem de büyülenme yaratırken paranormal ve doğaüstü kavramlara olan ilgiyi sürekli canlı tutuyor. İnsanlar bilinmeyenin cazibesine kapılarak bu hikayeleri nesilden nesile aktarıyor. Sonuç olarak bu efsaneler hem korku hem de keşfetme arzusunu tetikleyerek insanlığın en derin duygularına dokunuyor. Gizemli olaylar insanlık tarihinin en derin ve karanlık köşelerinde iz bırakmıştır. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı, Dyatlov Geçidi faciası ve Enfield Poltergeist gibi vakalar yalnızca yaşandıkları dönemi değil, sonraki nesilleri de etkilemiştir. Bu olayların ardındaki sırlar, bilimin ve aklın sınırlarını zorlayarak insanlarda merak ve korku duygusunu tetiklemiştir. Tarih boyunca çözülmemiş bu gizemler, insanlığın bilinmeyene olan ilgisini canlı tutmuş ve kültürel anlatılarda önemli bir yer edinmiştir. Her bir olay, insanın doğaüstüyle yüzleşme cesaretini ve bilinmeyene karşı duyduğu sonsuz merakı simgeler.
Bu sırların çözülememiş olması ise tarihin gizemli yönünü korumasına ve yeni nesillerin hayal gücünü beslemesine olanak tanımıştır. Çözülmemiş gizemli olaylar, insanlarda derin bir merak ve korku duygusu uyandırır. Bilinmeyenle karşılaşmak çoğu zaman hayal gücümüzü tetikler ve en karanlık senaryoları düşünmemize neden olur. Bu tür olayların ardındaki sır perdesi, insanların gerçekleri öğrenme arzusunu daha da güçlendirir. Ancak cevaplar bulunamadıkça belirsizlik ve endişe duygusu artar. Gizemlerin çözülememesi hem toplumsal hem de bireysel düzeyde korkunun kalıcı olmasına yol açar. Sonuç olarak insanlık tarihinin en büyük sırları hala zihnimizi meşgul etmeye ve bizi bilinmeyenin peşinden sürüklemeye devam ediyor. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı on dokuzuncu yüzyılın denizcilik kültüründe Atlantik'in zorlu koşullarında yaşanan gizemli bir olay olarak tarihe geçti. O dönemde denizciler, doğaüstü güçlere ve deniz canavarlarına dair söylentilerle dolu bir ortamda çalışıyorlardı. Dyatlov Geçidi faciası ise Sovyet Rusya'nın bilimsel keşif ve macera ruhunun zirvede olduğu bir dönemde gerçekleşti. Toplumda teknolojik ilerleme ve gizlilik ön plandaydı. Enfield Poltergeist olayı ise bin dokuz yüz yetmişlerin İngiltere'sinde paranormal olaylara olan ilginin arttığı ve medyanın bu tür vakaları sıkça gündeme taşıdığı bir dönemde yaşandı. Her bir olay, yaşandığı dönemin toplumsal korkuları ve inançlarıyla şekillendi ve bu gizemler toplumun bilinmeyenle yüzleşme biçimini derinden etkiledi. Bu gizemli olaylar yalnızca yaşandıkları dönemde değil, günümüzde de medya ve popüler kültürde büyük ilgi uyandırmaya devam ediyor. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı, romanlara ve filmlere ilham verirken, Dyatlov Geçidi faciası sayısız belgesel ve tartışma programının konusu oldu. Enfield Poltergeist ise korku filmlerine ve dizilere esin kaynağı olarak paranormal olaylara olan merakı arttırdı. Medya, bu olayları yeniden gündeme taşıyarak toplumsal hafızada canlı tutuyor. Popüler kültür ise bu gizemleri farklı bakış açılarıyla işleyerek insanların korku ve merak duygularını besliyor. Böylece tarihin karanlık sırları modern dünyada da etkisini sürdürüyor. GizemliOlaylar, günümüzdeki araştırmacılar için hem ilham kaynağı hem de önemli bir merak unsuru olmuştur. Bilim insanları ve paranormal araştırmacılar, tarihte yaşanan bu esrarengiz vakaları inceleyerek yeni teoriler geliştirmeye devam ediyor. Özellikle kaybolan mürettebat, açıklanamayan ölümler ve doğaüstü olaylar modern teknolojinin yardımıyla yeniden ele alınıyor.
Bu vakalar hem psikoloji hem de fizik gibi farklı disiplinlerde araştırmalara yön veriyor. Gizemlerin çözülememiş olması, bilimsel ilerlemeye ve insanın bilinmeyene olan ilgisine katkı sağlıyor. Sonuç olarak, geçmişin sırları bugünün bilimsel keşiflerine ışık tutmaya devam ediyor. Korku ve gerilim tutkunlarının bu tür olaylara ilgi duymasının temel nedeni, bilinmeyenin yarattığı merak ve heyecandır. Gizemli olaylar, sıradan gerçekliğin ötesine geçerek insanın hayal gücünü tetikler. Çözülememiş sırlar ve açıklanamayan fenomenler, izleyicilerde hem korku hem de büyülenme duygusu uyandırır. Bu olaylar, insanın en derin korkularına dokunurken, aynı zamanda gerilim dolu bir atmosfer yaratır. Her yeni bilgi parçası, olayların ardındaki gerçekleri keşfetme isteğini arttırır ve izleyiciyi hikayenin içine çeker. Sonuç olarak, korku ve gerilim dolu gizemler, insan psikolojisinin en temel dürtülerine hitap ederek unutulmaz bir izlenim bırakır. Çözülmemiş olaylar, insan hayal gücünü her zaman derinden etkilemiştir. Kesin bir açıklamanın olmaması, zihinlerde sonsuz senaryoların oluşmasına yol açar. Bu tür gizemler, korku ve merak duygularını besleyerek insanları bilinmeyene dair düşünmeye iter. Her yeni teori, olayların ardındaki sır perdesini biraz daha kalınlaştırır. Belki de bu yüzden çözülemeyen vakalar tarih boyunca anlatılmaya ve tartışılmaya devam etmiştir. Bu gizemli olaylar, insanlığın bilinmezlik karşısındaki merakını ve korkusunu gözler önüne seriyor. Mary Celeste'nin kaybolan mürettebatı, denizlerdeki tehlikelerin ve açıklanamayan durumların her zaman var olabileceğini hatırlatıyor. Dyatlov Geçidi faciası ise, doğanın gücü ve insanın sınırlarını zorlamasının ne kadar riskli olabileceğini gösteriyor. Enfield Poltergeist gibi paranormal vakalar, bilimin henüz açıklayamadığı olayların varlığını sorgulamamıza yol açıyor. Tüm bu hikayeler, insanlığın bilinmeyene karşı duyduğu ilgiyle birlikte dikkatli olmanın ve sorgulamanın önemini vurguluyor. Sonuç olarak bu olaylar hem korku hem de öğrenme fırsatı sunarak tarihin derinliklerinde unutulmaz izler bırakıyor. Bugün sizlerle birlikte tarihin en gizemli ve korku dolu beş olayını inceledik. Her biri insanlığın bilinmezlik karşısındaki merakını ve korkusunu derinleştiren, açıklanamayan sırlarla doluydu. Bu olaylar geçmişin karanlık yüzünü ortaya çıkarırken aynı zamanda hayal gücümüzü de harekete geçiriyor. Umarım bu yolculuk sizler için hem düşündürücü hem de ilham verici olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.